Sayı basamakları çözümleme birinci adım. A B B A iki basamaklı ise toplamı on bir artı B, çıkartımı dokuz A eksi B. üç basamaklı ise bunu direkt doksan dokuz parantezinde A eksi C diye yazıyoruz. Ee, şu önemli. A B C üç basamaklı ise bunu böyle yazabiliyoruz. yüz A artı B C şeklinde yazabiliyoruz. Daha sonra bunu on parantezine alıp A B, A B zaten on A artı B ya. Bunu bu şekilde de yazabiliyoruz. Bazı sorular çözümümüzde bu kolaylık sağlayacak şu ikisi. Şimdi mesela biz on A artı B gördüğümüzde direkt bu eşittir A B diyebilmeliyiz. Hani iki basamaklı bir sayının çözümlenmesi olduğu direkt aklımıza gelmesi gerekiyor. Şu sorumuzu çözelim. Bunlar üç basamaklı sayılar. Bu büyüktür olduğuna göre en büyük A B C sayısı için çarpımını sormuş. Şimdi bunun direkt çözümlenmesi yüz on bir parantezinde A artı B artı C olduğunu biliyorum. Bu bin altı yüz altmış beşe eşitmiş. Bu bin altı yüz altmış beşi on bire böl-, yüz on bire böldüğümde ise A artı B artı C'nin toplamının on beş olduğunu buluyorum. Bana şöyle bir kural vermiş. Şimdi ben bu A B C sayısının en büyük olmasını istiyorum. Şu A'nın en büyük olmasını istiyorum. Şimdi on beş ya, on beşi ben direkt üçe bölüyorum. beş, beş, beş. Sonra bu en küçükten bu, bundan bir tane alıyorum. Buraya veriyorum. Buraya da dört kalıyor. Yani en büyük sayım dört yüz elli altı oldu. Çarpımı da altı kere beş otuz, otuz kere dört yüz yirmi. Cevabımız C seçeneği oluyor. üç basamaklı A B C doğal sayısının iki basamaklı B C doğal sayısı yirmi altı katına eşitmiş. Yani A B C eşittir yirmi altı B C. <clears throat> E, bu koşulu sağlayan en büyük A B C sayısının rakamlarının toplamını soruyor. Şimdi ben bunu şu şekilde yazabilirim. yüz A artı B C eşittir yirmi altı B C. Bu buraya giderse yüz A eşittir ne oluyor? yirmi beş B C oluyor. E, yirmi beşe bölelim. dört A ne oldu? B C'ye eşit. En büyük A B C sayısı için ben A'ya dokuz veririm. dokuz kere A'ya dokuz verdiğimde otuz altı olur B C'de. E, rakamları toplamını soruyor. on sekiz olur. Yani altıncı sorumuzun cevabı Edirne doğru. Bu videomuzdaki son sorumuzu çözelim. Ee, üç basamaklı A B C doğal sayısı iki basamaklı B C doğal sayısının kırk dört katından, şöyle sabitleyelim, kırk fazladır. Buna göre A artı B artı C toplamını soruyor. Ee, şimdi neymiş? A B C doğal sayısı B C doğal sayısının kırk dört katından kırk fazla. Şimdi e, bunu yüz artı B C şeklinde yazabiliyorum. Bu, bu, bunu karşı tarafa attığımda yüz eşittir yüz A eşittir. E, ne oldu? kırk üç B C artı kırk oldu. Şimdi ben B C'ye öyle bir değer vermeliyim ki kırk ile toplandığında yüzün katı olmalı. Ben B C'ye on verdiğimde olmuyor. yirmi verdiğimde oluyor bakın. E, ne oluyor? A burası toplamı sekiz yüz altmış artı kırktan dokuz yüz oluyor. A da dokuz oluyor. Yani dokuz B C'mde yirmi, rakamların toplamı da on bir oluyor. Yani yedi Bursa. Bu videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.